Bankasız, faizsiz, kişiye özel ödeme planlarıyla. Kim onun yerinde olmak istemez ki? Sen yeter ki iste. Sinpaş YTS. Nasıl ev?
Nasıl da büyüyorlar. Göz açıp kapayıncaya kadar. Çocuğunuz büyürken ihtiyacı olanları bugünden verin.
Ne ağzına alma.
Yeni SMA OptiPro 3, prebiyotik, probiyotik ve yaşa uygun protein teknolojisinin eşsiz birleşimine sahiptir.
Nasıl takacağız bunları?
D vitaminiyle bağışıklığı destekler.
Bilmiyorum ki şunlar var mı?
Yaşa uygun protein teknolojisiyle optimum gelişim. Bugün ve yarın. Yeniliğe bak. Selpak. Hazır mısın? Günaydın. Şimdi onun devri. 3, 2, 1. Selpak Kaşmir. Yeni Selpak Kaşmir özü tuvalet kağıdı.
Ben vereyim, sen tak.
Benzersiz bir dokunuş, yumuşacık bir yenilik.
Şöyle yapıyorum.
Anne! Al canım. Bu yumuşaklığı yaşamak istediğin her an. En iyisi Selpak kullan.
Aquapark mı deniz mi? Tatile onlar karar veriyor. Sen de ETS ile erken alıyorsun, kafan rahat ediyor. Nasıl mı? Gel anlatayım.
O yenmiyor oğlum. Aşkım o yenmez. Mam değil o.
Yeni yılda yapmak istediğim çok şey var diyorsan ne 11'e beklemiyorsun?
Al bunu ağzına sokamazsın nasıl olsa.
Yeni yılda yeni bir sen, yepyeni N11'de.
Al. Al bak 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 bakalım sana onu.
Üstelik yeni yıl alışverişlerinde peşin fiyatına 6 taksit ve herkese bedava kargo fırsatıyla.
Ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ah, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor. Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim. Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Gazete Magazin yarın TV8'de.
Al. Ya da burnunun bir yerine batırırsın. Al.
Esra, karar verdim değişeceğim. Yeni yılda yepyeni biri olacağım.
Süper.
Evet.
Nereden başlıyorsun?
Sen tak, ben vereyim takayım.
Artık varsa yoksa beyaz.
Oğlum dallarına tutuştur tutuşturacaksın işte.
Ocak 1'de spora başlıyorum. 20 kilo vereceğim.
20?
Ama kastan değil, yağdan.
Güzel.
Önce baklavaları diziyorum.
Sonra bisepsleri patlatıyorum.
Bravo.
Saçı sakalı kesiyorum. Yeter. Parfümü de değiştireceğim.
Şuna bir baksana.
Oh, tam beni ifade ediyor. 2026'da yepyeni bir ben geliyor. Ne diyorsun?
Maxi puanlarıyla da sana bir gözlük mü alsak diyorum.
Maxi puanlar mı?
Hı hı.
Evet, Maxi puanlarla. Maksimum kartınla yapacağın yılbaşı alışverişlerinde 10.000 TL'ye varan Maxi puan kazan. Pembe görüyorum resmen. Toz pembe.
Her şey boş aldık ya.
Senin altının ne? Her şeye yetecek enerjiyse aradığın, bunun için bir Solgar var. Ya da kameraya filtresiz gülümsemek mi? Bunun için de bir Solgar var. Senin altının ne olursa olsun, bunun için bir Solgar var.
Mersin'de şey varmış ya. Pazar.
Hı.
Solgar, altın kapak, altın standart.
Yarın gidelim oraya.
Çilek. Ateşte de vardı bir tane.
Yere düşürdüm.
Modalife'da yıl sonuna özel şimdi al 3 ay sonra ödemeye başla. Üstelik 18 ay taksit yok.
Bunun sapı nerede Ateş?
Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Yemedin değil mi oğlum?
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne lezzetli bir başlangıç yapmak da bir artı. İçim Labne'nin pürüzsüz kıvamı da. Sevgi dolu bir tebessüm de artı.
Bunun sapı nerede?
İçim Labne'yle eşsiz tariflerin artısı da paylaşılan güzel anlar.
Yok hayır, al diye söylemiyorum. Bunun burada sap vardı. Nerede?
İçim Labne'yle hayata dolu tarafından bak.
Poller'de 2025'in son çılgın kelebeği başladı. 16 Aralık'a kadar binlerce kelebekli üründe %70'e varan indirim veya Poppy ile paracık avantajları.